Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hexxit miydi? Ha, Hexxit çekiyoruz aynen. Arkadaşlar kırık bir ev buldum. Onardım birazcık. Şöyle çatıları matıları hep kırıktı. Ağaç falan yerleştirdim eve. Şimdi biraz çıkıp yemek arayacağım. Havuç falan vardı buralarda ben geldiğimde. Ben de modu zar zor kurdum arkadaşlar. Çok da basit bir mod değil. Yani Batuhan Çelik sağ olsun, onun sayesinde kurdum. Arkadaşlar bu oy şey Hate iki Hate lan ismini unutuyorum ya. Hexxit'in daha çok çekip ya daha çok serisine devam etmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler şimdiden. Bakalım belki beğenecek misiniz? Şurada kare gibi bir şey var. Bir tane ağaç keselim, kendimize şey yapalım. Balta yapalım. Şöyle aşağı falan düşmeyelim de. Arkadaşlar biraz hasta oldum. Sesim garip çıkıyorsa kusura bakmayın. Grip olmuşum. Yaz gününde grip, gribi saçma sapan değil mi? Yaz günü grip olmuş adamım. Çok saçma. Arkadaşlar kale falan bulabilirsem direkt gireceğim. Şurada bir tane gördüm az önce ama ilk önce şeyleri ayarlamam lazım arkadaşlar. Ee, şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle çalışma masası. Hatta bakın arkadaşlar şurada. Aa, benim ev nerede? Benim ev, benim ev. Benim ev şurada. Benim eve benzer bir tane de kırık dökük bir ev var. O da orada galiba. Aynen. Aynen aynen aynen. Kaptırıyoruz. Kap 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 kap. Evime gideyim arkadaşlar. Şimdi biraz şey yapacağım. Nasıl desem size, taştan falan bir şeyler yapmaya çalışacağım yani. Çok da eşya nasıl yapılıyor bilmiyorum. Birkaç bilen arkadaşım var ama şu an videoda yoklar. Yani ilk, ilk videolarım, o yüzden kusura bakmayın lütfen. Şimdi ne yapıyorduk? Şunu şöyle koyalım. Evde tamir etmek lazım aslında. Şöyle şöyle. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şunları da koyalım. Bir tane şey yapalım kendimize.
Şimdi şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Ondan sonra biraz taş toplamam lazım. Kılıç yapacağım kendime. Nerede var taş, nerede var? Şu evden aslında biraz sökebiliriz arkadaşlar. Yani ödünç alalım. Ama şurada kuyu falan var. Şunları kıralım. Çünkü arkadaşlar fırın falan yapmamız lazım. Öyle işte. Çok konuşacak bir şey bulamıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Hani bazen utanıyorum videolarda. O yüzden fazla konuşamıyorum. Bir de hasta olduğum için burnum tıkalı çıkıyor sesim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim bunu. Çok güzel bir Hexxit serisi olacak inşallah. Like sayısına göre değişecek. Batuhan Çelik'e bu mod için tekrardan teşekkür ediyorum. Boşuna modların prensi dememişler. Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeterli taş. Şimdi eve gidelim. Evimiz neredeydi? Burada. Eve gidelim, gidelim. Gidiyoruz. Geldik o. Ha, tabii bulamadım. Ha. Şimdi ilk önce nasıl yapıyorduk? Bir dakika şunu. Şunlar lazım değil. Şu da lazım değil. Şu tohumu da neyse kalsın şu. Şunları da alalım arkadaşlar. Şimdi şu şurada idi. Taşlar böyle miydi? Şöyle miydi? Böyle miydi? Nasıldı ya? Ee, heh, böyle. Aynen. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle yapalım. Hepsini buraya yerleştirelim. Havucumuzu yanımıza alalım. Bunu en başa alalım. Şunları da şöyle dizelim. Havucumuz da şurada dursun. Arkadaşlar şimdi kendimize biraz aslında köye baskına mı gitsek arkadaşlar? Köy mü bassak? Ne yapsak? Hayır. Orası neymiş? Kıralım bakalım şunu. Bunlar da zombileri çeksin diye mi yapmışlar? Ne yapmışlar bilmiyorum vallahi. Hexxit değil, ölüm tuzağı bildiğiniz ha. Aha, iskelet sesi geldi.
Vallahi iskelet sesi geldi. Şu an güneşe çıkarlarsa zaten... Oo, düştüm. Şu an güneşe çıkarlarsa zaten yanıp ölüyorlar. Hepsini toplayalım. Topla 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 topla. Şunu öldürelim. Seni de öldürelim. Tavuklar lazımsınız bana siz. Öyle öyle. Oh oh. Şurada arkadaşlar aslında güzel bir büyük saray gibi bir yer var. Bir dahaki bölümde oraya gidebiliriz. Siz gidelim isterseniz gideriz. Hava kararıyor arkadaşlar. Şöyle. Bir dahaki bölümde arkadaşlar şuraya gideceğiz. Şu büyük olan yere. Şimdi evimize girelim. Aynen. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı bırakalım. Yumurtalardan zaten bir şey olmuyor da. Ee, kılıçlarımızı falan bırakalım. Şu an evdeyiz zaten. Biraz şunu havucumuzdan yiyelim. Neyse. Çiğ tavuk yenmiyordu galiba. Ha, yeniyormuş. Yiyelim. Açlığımız da olsun. Şimdi şunu alalım. Fırınımızı da hazırladık. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Fırını da şuraya koyalım. Bakalım yumurta pişiyor mu ya? Bir deneyelim mi? Bir dakika bir deneyelim. Bilmiyorum çünkü her şeyi yani. İlk defa oynuyorum neredeyse bunu. Yok, pişmiyor. Aynen pişmiyor. Pişecek bir şey de yok. O zaman bunu da koyalım arkadaşlar böyle. Size evimi gezdireyim biraz. Şu lüks. Gördüğünüz şey modern ocağım benim. Ankistre. Ankistre. Ankstere. Her neyse o. Şu da buzdolabı. Şu çalışma masam, üstünde bilgisayar falan. <laughs> Şu da lüks dört kişilik yatağım. Bakın şuraya şey koymamışız. Orayı halledelim. Burada boş üst katım. Zombilere kiralayacağım burayı. Neyse yatalım arkadaşlar şimdi. Ay, hasta olmuşum ya. Zombi sesi falan geldi ama. Şimdi biraz kömür falan bulmaya gidelim.
Kapılarımızı kapatalım. Bir yerden zombi sesi geliyor ama. Aha koyun. Yünümüz doldu. Yün aslında sadece yatak yapmak için lazım oluyor ya. Çok lazım olmuyor. Bana yani daha doğrusu. Size olabilir ama. Kömürümüzü de alalım. Şunun domuz sesi geldi sanki bir yerden. Şu kırmızı şeyler, şu mavileri biliyorum. Bunlar item yükseltmek için kılıcı falan güçlendirdim mi lazım oluyor onlar. Ama diğerlerini bilmiyorum. Arkadaşlar videodan önce şuraya girdim. Resmen yerin altına dokuz kat iniyorsun ve her katta zombiler var. Ya örümcek, zombi vesaire ama her şey, ama her şey var. Yani böyle tek bir şey değil. Sandıklar var, ekmek falan var içinde. Şu kırmızı şeylerden alalım biraz. De kırmıyor galiba. Çok yavaş kırıyor. Hemen. Şunlar neymiş? Bunlar da kumun gibi bir şey galiba. Şu arkadaşlar aslında şurada bir köy var ya. Gidelim mi hemen iki dakika? Hatta şu evde bir şey var mı? Ona bakalım ilk önce. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma lan. Buraya gel lan. Aa, bu kılıç tek atıyordu değil mi? Aha örümcek. Örümcek sen beni tanımamışsın la. Buranın yeni ağası benim ona göre. Ayağını denk al. Şurası çok güzel ve çok büyük bir yere benziyor da burası zombiden geçilmez şimdi. Oo, bu eve ne olmuş böyle? Bir savaş çıkmış mübarek, şuraya bak. Benim evin aynısı. Ama benimkisi biraz tamirlisi bunun. Buraya girmeyeyim şimdi, zombi kaynıyordur içerisi. Havuçları alalım. Toplayalım havuçları. Yani kendi yerimizi aslında şehrimizi kurabiliriz. Büyütürüz falan. Sesi duydunuz mu? Ürpertici bir ses sanki. Şurayı insek var ya, of. Çok şey buluruz da çok da kötü ya. Çıkması zor oradan. Benim ev nereydi? Orada değil mi?
Bir şuraya bakalım. İçeride sandık falan var mı? İnek var orada, onu kapsülü yok ki. Var, oradaymış. Of, çık şuradan. Evet. Biraz inek eti lazım. Aç, açlığımız çoğalıyor. Lan nereye kaçıyor? Şu ne? Elmas bir şey diyor ama dur şunu da öldürelim. Öyle tamam. Ha, hızlı koşmuyor. Gücümüz bayağı azaldı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Ya abone olmanız bana bir şey kazandırmıyor ama mutlu oluyorum. Yani bir insan mesela şu an altı abonem falan var. Ama bir insan bir anda yükseldiğini görünce mutlu oluyor. Yani birilerinin yardım ettiğini görüyor. Günlerimiz falan var. Şimdi şu eti, şunları pişirelim arkadaşlar. Bunların pişmişi çok doyuruyor. Bayağı doyuruyor. Bunları şöyle koyalım. Onlar pişsin arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Neyse, pişince hepsini en son alırız diyecektim. Biraz oyunun şeyini kısacağım, şarkının sesini. Ah tamam. Bakın arkadaşlar, iki işte canı fulledik. Şunu da alalım. Nerede? Zombiler güneşte yanıyor da örümcekler niye yanmıyor? Örümcekler öyle geziyor kafasına. Şu deriden zırh yapılıyordu galiba. Dur bir deneyeyim. Eğer bunda değişik değilse. Bakalım. Tamam şunu. Veya boş ver ya. Bir dahaki bölümde zırh yaparız.
Bakalım neler var. Aslında çok da yarar malzeme yok ama olsun. Arkadaşlar aslında size yardım videosu olarak bir tane şey çekeceğim. Otomatik kapı. Hani plak var ya, basınç plakası. Ona basıyorsun, kapı açılıyor. Diğer tarafa gidiyor. Bir de şu şeye bakalım, büyük günü. Arkadaşlar şuna baksanıza. Şu sanki yüze benziyor. Bakın ya şuradan. Benziyor değil mi? Bildiğin şey yüzü gibi. Hani öyle Mısır'da falan heykeller olur ya. Girişi var mı onun? Girişi yok. Şurası çok kötü ya. Gireceğim ya şimdi buradan ölü çıkarım kesin ben. Kesin ölü çıkarım. Oo yok, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel. Gel. İki kişiniz diye artistlik mi yapıyorsun lan? Gel. İki kişiniz diye artistlik mi yapıyorsun lan? Hayırdır sana? Artist. Demiştim girmeyeyim diye. Şey koymuşlar. Şu şeyler var ya. İçinde şeyler var. Onları koymuşlar. Hmm. Bütün yaratıkları çekiyor. Kara koyun. Gel bakayım. Lan. Ulan koyun, bir canın kaldı. Oraya gitme. Şunu yönümü kimseye bırakma. Evimize dönelim şimdi. Evet, daha şuraya giremedim. Baksanıza yedi katlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz katlı. sekiz katlı daha iki katlı yer var bir de şurada. Ona nasıl gireceğim onu düşünüyorum ben. sekiz katlı yere giremedik. ikiye nasıl gireceğiz bakalım. Bakalım. Ya çanta yapalım deriden. Çanta. Çanta nasıl yapılıyordu? Neyse ya, gerek yok. Şimdi şunları koyalım. Bunu da koyalım. Şu hatta yer kaplamasın, içine koyalım ya. Şu siyah mı? Havuçlar nerede burada? Bunları da koyalım. Al bakalım. Arkadaşlar bugünlük, yani bu, bu bölümlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.